Herkese merhaba, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Arzum'un ızgara ve tost makinesini yakından inceleyeceğiz. Bu alanda sizin de gördüğünüz gibi ısıya dayanıklı ergonomik tutma sapı var. Isıya dayanıklı olması sayesinde dilediğiniz gibi kullanıp hiçbir şekilde zarar görmezsiniz. Ürünümüzün yan tarafında ısı ayar düğmesi ve ikaz ışığı var. 1800 wattlık mükemmel makinemizin gücü sayesinde yemeklerinizi kısa sürede hazırlayabilirsiniz. Kahvaltılarınız ya da ara öğünleriniz için pratik yemekler ortaya çıkarmanıza yardım eden Arzum ile hayatınızı kolaylaştırmak isterseniz bu kullanışlı ürünü hemen sepetinize ekleyebilir ve kolaylıkla satın alabilirsiniz. Özel üretilmiş yapışmayı engelleyen ısıtıcı plakaları sayesinde sağlıklı, hijyenik ve kusursuzca hazırlanmış yiyeceklerinizi gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Çıkarılabilir plakaları elde veya makinede rahatlıkla yıkayabilirsiniz. Siz de 3 yıl garantili ürünümüze sahip olmak isterseniz sağda bulunan butona tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.